Herkese merhaba. Arkadaşlar, hikayemize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Teslim etmemiz gereken bazı görevler var ve yeni görevler de yapacağız. Şunları bir kontrol edelim. Peki. Şunu yapmak istiyorum. Ama onu nerede bulacağım konusunda bir bilgiye sahip değilim. Duons bölgesindeymiş. Duons bölgesine nasıl gideriz onu da bilmiyorum arkadaşlar. Ganan seyahati. Şu an zaten bu sistemdeyiz. Gidip Launi'yi bulalım. Yani bu gezegendeyiz daha doğrusu. Launi'yi bulup onunla görüşmemiz lazım. Burada mıydı? Şöyle köşe bucak bir yere gizlenmişti. Öyle hatırlıyorum. Yukarıya çıkalım. Şu tarafta olabilir. Hayır. Orada burası nereye gidiyor? Burası kapalıymış. Launi sanırım buralarda bir yerdeydi. Evet. Tamam. Zamanında. Size iyi haberlerim var. Sanırım işinize yarayacak birisini buldum. Duons'un en etkin ajanlarından biri olan Drain ile iletişime geçtim. Kendisi Teonor'u yok etmek için size yardımcı olacak. Peki. Drain, Teonor'u takıntı haline getirmiş. Teonor ile çalışırken benimle sürekli iletişime geçiyordu. Sizinle DW9 sisteminde bulunan Drons başkentinde buluşmak istiyor. Hazır olduğunuz zaman yola çıkabilirsiniz. Ukra ile iletişime geçtim. DW9'a doğru yola çıkmıştır. Seni başkentte bekleyecek. Hazırım. Yola çıkıyorum. Tamamdır. Ukra seni DW9 istasyonunda bekliyor. Gidiyorum arkadaşlar. Ne oldu? Şu ara adını sürekli duyuyorum. Kısa zamanda tanınmaya başladım.
Ya geç şu muhabbeti de sal beni. <laughs> DW9. Bu ne abi? Hı. Drone sistemleri dediği aslında Vartes'i de orada bulup yok edebiliriz. Evet, oraya gideceğiz.
Incoming analog transmission.
Bu sistemdeki bütün pilotlar korsan saldırısı altındayız. Desteğe ihtiyacınız var. Tekrar ediyorum. Korsan saldırısı altındayız. Neredesiniz? Yani yerinizi de söyleseniz de oraya gelsek. Sinyal noktası sanırım saldırı burada. Gidip başımızı biraz belaya sokalım. Oradan da diğer sisteme geçeriz arkadaşlar.
Warp drive charging. In 3, 2, 1. Enemy detected.
Oo. İyi yere tezgah açtık. Yukarıda bir şey geçiyor. Haber başlığı geçiyor ama şu an takip edemiyorum. Evet, birileri bir yerlere saldırı yapmış. Sanırım şu an içinde bulunduğumuz saldırıyla ilgili olabilir ya da galaksi haritasındaki bir saldırı noktası vardı. Orası olabilir arkadaşlar. Bu nedir? Sen nesin abi?
O nedir? Aa, o bir drone değil mi? Evet, o bir drone'du. Onu bir an şey sandım. Hani şu kaçış potlarından falan bahsediyordu. Sanırım hepsi bitti. Yardıma gelen bütün gemiler, size sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Ayrıca hasar gören gemilerinizin zararını da karşılayacağım gibi bir şey söyledi. Peki. Biz teşekkür ediyoruz. Şurada bir duralım. Bakalım buralardan ne kaldırabiliriz? Şunu aç. İçerisinden değerli bir şey çıkarsa çok mutlu olacağım. Skill şeylerimizi de kontrol edelim. 4 yetenek puanımız varmış. Nereye doğru ilerleyebiliriz? Hasar koruma. Hepsini ona bastım arkadaşlar. Peki şimdi sistemi bir daha tarayalım. Yeni bir şey yok. Buraya gidiyoruz ve atlama yapıp diğer sisteme geçeceğiz.
Warp drive charging. In 3, 2, 1.
DW9'du değil mi? Buraya gideceğiz. Oraya nasıl gidebiliriz? Oraya şöyle yapsak. Oo, iki tarafta savaş var. Core sisteminden oraya atlama yapabiliriz.
Jumping to target sector.
Öyle tahmin ediyorum. Sonuçta o sistemin isminin core olmasının bir amacı olması gerekiyor. Şimdi abi buradan
Jumping to target sector.
evet.
We arrived. Let's go to the D9 station as soon as possible.
Geldik. Hadi bir an önce D9 istasyonuna gidelim. Peki D9 istasyonu burada. Bir trade bölgesi varmış. Falan filan.
Warp drive charging. In 3, 2, 1.
Bakın şu alt tarafta merdivenle çıkan bir karakter var. İstasyondan ayrılırken o karakter havada tırmanıyor arkadaşlar. Merdiven ortada görünmüyor ve adam boşluğa tırmanıyor. <laughs> Ukra ile bir görüşelim. Sonunda geldik. Drain bizi yaşam alanında bekliyor. Seni takip ediyorum. Beraber gidelim. Korkak tavuk diyor. Sensin. Hey, tavuk gelmiş. O geminle, silahlarınla benden dahi olduğunu düşünüyorsun. Cevap verme. Tabii ki düşünemezsin. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ben yıllarca korsanlık yaptım. Haberin var mı? Anomalilere girdim. Kara deliklerde bulundum. Savaşlara katıldım. Korsan akınlarına katıldım. Başıma ödül bile koyuldu. Ama ben o ödülü koyanı buldum ve onun başını aldım. Sen bunların birini yaptın mı? Belki. <laughs> Haha. İmkansız. Süslü geminle ancak sivilleri kandırırsın. Benim gibi büyük korsanları kandıramazsın. Sana bir teklifim var. Eğer benim bu yaptıklarımın aynısını yapabilirsen sana büyük dedemden kalan efsanevi bir silah ve biraz para vereceğim. Ama eğer yapamazsan bütün silahlarını alırım. Var mısın? Yokum. Şu anda bununla uğraşamam. Yokum. Aa, kokuyu alıyor musun? <laughs> Burası korkak tavuk gibi kokuyor. <laughs> Git ya işine. Nereye gittin? Ukra.
Nasıl olacak? Evet, sanırım doğru yerdeyim. Research Center'mış. Evet. Geçemiyor muyuz? Aa, buradaymış. Tamam. Lobi ile konuş. Drain'in misafirleri olduğumuzu söyle. Lobicim. Merhabalar. Size nasıl yardımcı olabilirim? İçeriye girebilir miyim? Maalesef yaşam alanına sadece Duons vatandaşları girebilir. Drain'in misafirleriyiz. Evet. Drain sizin geleceğini söylemişti. Kendisi odasında sizi bekliyor. İzin verin size yolu göstereyim. Minimalist bir tarzı varmış. Buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Ukra, seninle aynı odada bulunmak şu zamana kadar kat ettiğim en büyük yol. Neden? Evet. Neden bu kadar önemliyiz anlamadım. Toyner'ın ilk ortaya çıkmasıyla bütün galaksi krallıkları bir araya gelerek Toyner'i yok etme projesi başlattı. Ben bizzat Duans İmparatoru Thor 11 tarafından proje lideri olmak üzere görevlendirildim. Ancak yıllardır ilerleme kaydedemedik. Toyner hep benden bir adım önde oldu. Şu sıra büyük savaşın patlak vermesiyle imkanlarım iyice azaldı. Evet. Ziaxlar ve Arbuklar projeden desteğini kesti. Nasıl okunuyor bilmiyorum arkadaşlar. Ve bu projede tek başıma kaldım. Tam ümidimi yitirmişken Ukra benimle iletişime geçti ve işte buradayız. Bizden ne istiyorsun? İkiniz de benim için çok önemlisiniz. Şunu fark ettim ki daha önceki girişimlerimde iki şey eksikti. Toyner organizasyonunun içinde bir müttefik ve iyi bir pilot. Toyner'i bitirene kadar yanındayım. Peki sen Hermes? Sen de bizimle misin? Tedavime yardımcı ol diyelim.
Öncelikle tedavi olmam gerek. Bana bunu sağlarsan sonuna kadar yanında olurum. Tedavi mi? Ne tedavisi? Hermes'in bir hastalığı var ve tedavi için acil bir Nego Sağlık Merkezi kullanmamız lazım. Hiç sorun değil. Siz bana yardımcı olun. Ben en iyi sağlık ekipmanlarını önünüze sereyim. Maalesef bu şekilde anlaşamayız. Önce tedavi işini halledelim, sonra işe başlarız. Anlıyorum. Ben hemen buraya bir sağlık paneli kuracağım. Nego kullanmak dikkat çeker. Bu kadar çabuk olmasını beklemiyordum. Teşekkürler. Bu arada biz işe koyulalım isterseniz. Ekipman toplamak biraz zaman alacaktır. Bir yerden başlamak lazım. Seni dinliyoruz. Planın ne? Uzun zamandır hesaplar yaptım. Şu ana kadarki girişimlerimizin hatalarını hesapladım. Şu sonuca vardım. Toyner'e direkt bir saldırı intihar demek. Nasıl bir yol izlemek lazım? Toyner'i yavaş yavaş eriteceğiz. Toyner bütün gücünü çevresindeki sadık askerlerinden alıyor. Eğer önce onları ortadan kaldırırsak Toyner savunmasız kalacak. İlk adamımız Gerin. Gerin, Toyner'in iş adamıdır. Ona karlı anlaşmalar sağlar. Toyner'in bütün bağlantılarında parmağı vardır. Gerin'i ortadan kaldırmak Toyner'in dış ilişkilerini zayıflatacaktır. İkinci adamımız Yan. Yan, Toyner'in ticari ilişkilerini yürütür. Toyner'in bu kadar zengin olmasında payı çoktur. Yan'ı ortadan kaldırmak Toyner'i ekonomik anlamda çökertecektir. Üçüncü hedefimiz Larissa. Toyner'in en güzel generali. Yani neresi güzel arkadaşım bunu ya? <laughs> Orduya o öncülük eder. Toyner'in organizasyondaki herkes Larisa'dan en az Toyner kadar korkar. Larisa'yı ortadan kaldırmak onun için karışıklığa sebep olur ve Toyner'in silah gücünü azaltır. Dördüncü adamımız Egi. Egi, Toyner'in sağ koludur. Toyner'in en güvendiği ve en sadık adamıdır. Onu kaybetmek bütün organizasyonunu baltalar. Ve bunların hepsini teker teker ortadan kaldırdıktan sonra Toyner. Zayıf düşmüş bir Toyner kolay hedef olacaktır. Bu plandaki en büyük handikap bu adamlara ulaşabilmek, ancak artık Ukra bizim tarafımızdayken bu o kadar zor olmayacaktır. Umarım umduğum kadar faydam dokunur. Eminim fazlası dokunacaktır. Peki şimdi ne yapıyoruz? Ben buraya bir tedavi üssü kurmak için gerekli işlemlere başlıyorum.
Ukra, sen burada benimle kal. İlk hedefimiz Gerin'e nasıl ulaşacağımızı birlikte düşünelim. Hermes, sen bizden haber bekle. Önümüzde büyük savaşlar var. Biraz pratik yap. Her şey hazır olduğunda sana haber veririz. Tamam, o halde şimdilik hoşça kalın. Her şey için teşekkürler. Kendine dikkat et. Görevimiz yeni umut olarak değişmiş. Ne oluyor ya? Merani, lanet olsun, sadece 5 dakika görüşeceğim. Yıllarca sizin için çalıştık. Şimdi bize sırtınızı dönemezsiniz. Müdahale et diyelim. Ne oluyor burada? Lütfen bakar mısınız? İstasyon generali ile görüşmek istiyorum ama içeri girmeme izin vermiyorlar. General sizin içeri girmenizi yasakladı. Lütfen zorluk çıkarmadan gidin buradan. Öyle kolay değil. Ben ve babamın yıllarca size para kazandırdık. Şimdi bize sırtınızı dönemezsiniz. Sorun ne? Babamla bizim T9 sisteminde maden istasyonumuz var. T9 sistemi büyük savaştan önce Duons yönetimindeydi. Şimdi korsanlara geçti. O zamandan beri savunmasızız. Korsanlar sürekli bizi rahatsız ediyor. Bizden vergi adı altında haraç alıyorlar. Vermeyince filolarımızı patlatıyorlar. Babam sakat. Kendisini savunabilecek durumda değil. Ben de tek başıma onlara karşı koyamıyorum. Duans generalinden yardım istiyoruz ama oralı bile olmuyorlar. Hey, sen pilotsun değil mi? Belki sen bize yardım edebilirsin. Edebilirim. Olabilir. Eğer yardım etmeyi kabul edersen sana verebileceğim 2000 Türk lirası var. Ayrıca babamın eski gemisinden kalma bir roket silahı var. O da senin olur. Tamamdır, kabul ediyorum. Harika. O zaman ben istasyona gidiyorum. Gemide buluşuruz. Tamamdır. Gemide buluşuruz. Vali mi? Ben buraya girmek istemiyorum ki ya. Benim amacım buradan çıkmak.
Görevlere bakalım mı arkadaşlar? Görevler gittikçe artmaya başladı. Şunu yapmak istiyorum ama yerini bulamıyoruz. Madenci ailesi seviye 15. T9 güneş sistemine git diyor. Şu T9 güneş sistemine gideceğim. Bakalım bir şey yapabilir miyiz? Çıkışı bulabilirsem de gerçekten çok mutlu olacağım. <laughs> Biraz karışık oldu ama bulduk. Bakın. <laughs> Boşlukta merdivene tırmanıyor. T9, evet T9'a gideceğiz. Şimdi şuraya gidip bir atlama yapalım.
Warp drive charging. In 3, 2, 1.
İki atlama yapacağız.
Jumping to target sector.
Çok saçma. Buradan T9'a atlayamıyor muyum ben? Bir saniye. T11'e geçip T11 kapısından T9'a atlayabilir miyim?
Warp drive Charging. In 3, 2, 1. Jumping to target sector.
Here we are. Our station is on the outskirts of planet Heja.
İşte geldik. İstasyonumuz Heja gezegenin kıyısında.
I'm marking its location on your scanner.
Tarayıcına yerini işaretliyorum.
My dad is waiting for us there.
Babam orada bizi bekliyor. Gidelim de şansımızı deneyelim arkadaşlar. Patlayabiliriz. Hiç sıkıntı değil.
Warp drive charging. In 3, 2, 1.
Giriş izni isteyelim. Bakın yine aynı animasyon. Yine aşağıdaki adam merdivenle bir konteyner kutusunun üzerine çıkıyor. Babasıyla görüşmeyi yapalım ve videoyu sonlandıralım. Önümüzdeki bölüm kaldığımız yerden devam ederiz. Baba, işte sana bahsettiğim pilot. Tamam. Tam zamanında geldiniz. 2 haftadır şu çeteyi geri çeviriyorum. Her an harekete geçebilirler. Merani, sana bahsetmiştim. Boros çetesiyle başımız dertte. Her an rafinerilerimizi yok etmek üzere <laughs> saldırıya geçebilirler. Senden istediğim saldırı sona erene kadar rafinerilerimizi koruman. Dilim dönmüyor arkadaşlar bir türlü. Nasıl bir kelime?
Dışarıda toplam 4 tane rafineri var. Hedefin hepsini korumak olsun. Eğer bu savaşın sonunda hepsi sağlam kalırsa sana ekstra hediyelerim olacak. Elimden geleni yaparım. Şimdi istasyondan çık ve Borosların gelmesini bekle. Bol şans. Tamam. Bir sonraki bölüm aksiyonla başlayacağız. Şimdilik oyunu sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.